Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla ücretsiz bir şekilde lütfen alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın ha sakın unutmayın diyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara bir video linki sabitledim. Lütfen ama lütfen beni izleyen, beni destekleyen bütün izleyicilerimden bir ricam var. Yorumlara bir saniye inip o video linkine tıkladıktan sonra izlersen çok ama çok mutlu olurum. Tabii ki de ilk öncelikle arkadaşlar bu videomuzu baştan sonuna kadar izleyelim. Bu video bittikten sonra yorumlara göz atıp diğer videomuza gidip onu izleyelim. E, bu şekilde daha çok güzel bir destekte bulunmuş olursunuz diyorum ve videoma geçiyorum. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi artık dizilerin başlangıç vakitleri çok ama çok yaklaştı. Uzun bir süredir adından bahsettiğimiz ve gerçekten başlamasını iple çeken birçok kişinin olduğunu düşündüğüm Bir Gece Masalı üç Eylül Salı günü ekranlarda bizlerle birlikte olacak. Yani şunu da artık öğrenmiş olduk. Bir Gece Masalı dizisi Salı günü ekranlarda olacak ve diğer sezonun yıldızı Bahar dizisiyle bir arasında kapışmalar gerçekleşecek. Bakalım reyting yarışlarını kim kazanacak? Bunun heyecanıyla da şu an iç içeyiz demek istiyorum. Sonrasında arkadaşlar bizim için en önemli olan olay bildiğimiz gibi bundan birkaç video öncesinden sizlere Yoksulluk adı altında başlayacak olan resmen Kardeşlerim dizisini bizlere izletecek dizi hakkında biraz bugün sizlerle konuşmak istiyorum. Dizi nasıl olacak? Diziye sürpriz isimler gelecek mi? Kardeşlerim dizisinde gördüğümüz oyuncuları bu dizide görme ihtimalimiz var mı? Bugün bu diziye değinmek istiyorum. Zaten önceden de arkadaşlar sizlere neyden bahsetmiştik? Arkadaşlar, Kardeşlerim dizisi final olmaz. Çünkü Kardeşlerim dizisi hala çoğu kişi tarafından seviliyor, beğeniliyor. Sadece ve sadece isim değiştirir demiştik. Evet, Kardeşlerim dizimizdeki oyuncuların hepsini aynı anda, aynı dizide göremesek de yeni başlayacak diziler, yani Yoksulluk dizisi gibi dizilerde Kardeşlerim dizisinde ünlenmiş, Kardeşlerim dizisinde tanınmış oyuncuları görme olasılığımız çok ama çok yüksek. Yoksulluk dizisinde görmesi yüksek olan oyuncular arkadaşlar bu isimler arasında şunlar yer alıyor.
Ay, yani Aybike karakteri şu an yabancı dizide görüşü deniliyordu. Fakat arkadaşlar büyük bir ihtimalle Kardeşlerim dizisinin Berk'i olsun, Olcan'ı olsun veya diğer sevilen isimlerden bazı kişiler olsun. Yani bunlar arasında Oğulcan veya Yasmin karakteri, Sarp karakteri gibi oyuncuların gerçekten bu dizilere gelme ihtimali çok ama çok yüksek. Özellikle de arkadaşlar Yasmin gibi oyuncuların, Sarp gibi oyuncuların, sonrasında Oğulcan gibi ve Berk gibi oyuncuların bu dizide oynama ihtimali daha yüksektir. Zaten dizimizin Asiyesi bir diziyle anlaştı. Dizimizin Kaderi bir diziyle anlaştı. Sonrasında Ömer'in kendi planları, projeleri var. Melis Minker yani Aybike Yabani dizisiyle ilgili bazı bilgiler çıktı. Yüksek bir ihtimalle Süsen Kılıç yani Lizge Cömert bir diziyle anlaşma yolunda hızla ilerliyor. Doruk Atakul bir paylaşım yapmıştı ve yurt dışında bazı projeleri olduğunu belirtmişti ki bu isimleri yüksek bir ihtimalle maalesef göremeyeceğiz. Ancak ve ancak ben eğer Kardeşlerim dizisinin benzeri niteliğini taşıyan Yoksulluk dizisi önemli reytingler alırsa ve gerçekten arkadaşlar izleyiciler tarafından sevilirse şimdiden <laughs> sizlere o beklenen güzel haberi vermek istiyorum. Kardeşlerim dizisiyle tanınan ve Kardeşlerim dizisiyle birlikte sevilen oyuncularımızdan bir tanesi veya iki tanesini Yoksulluk dizisinde tekrardan görebiliriz. Tekrardan o oyuncularımızı izleme fırsatı elde ederiz. O yüzden arkadaşlar sizleri şuna davet ediyorum. Yoksulluk dizisini lütfen ön yargıyla bakmayın. Asla ve asla kardeşlerimin yerini tutmaz demeyin. Diziyi bir veya iki bölüm izleyin. Eğer gerçekten dizinin konusu, hareketleri, yapımı hoşunuza gidiyorsa diziye şans verebilir ve dizinin gerçekten çok ama çok iyi yerlere gelmesine vesile olabilirsiniz, vesile olabiliriz. Ama bakın şunun altını kalın çizgilerle çizmek istiyorum. Yoksulluk dizisi de aynı Kardeşlerim dizisinde olduğu gibi arkadaşlar. Trajik bir şekilde anne ve babasını ilk bölümde kaybeden altı kardeşin hikayesini bizlere yansıtacak.
Kardeşlerim dizisi nasıldı? Kadir, Ömer, Asiye ve Emel, yani dört kardeşin bizlere hikayesini anlatıyordu. yirmi dokuzuncu bölümde artık Kadir, Eren diye bir karakter maalesef kalmamıştı. Dizimizin uzun bir süresinde Ömer, Asiye ve Emel olaraktan oyuncularımızı izledik. Sonra ne oldu? Ömer'in kardeşi Harika ortaya çıktı ve maalesef o da diziye gitme bahanesiyle veda etti. Sonrasında üçüncü sezonda Yasmin ile Sarp geldi diziye ve Ömer'in biyolojik babası diziye geldi. Ancak e, o oyuncuların mutluluğu da maalesef Ahmet Yılmaz'ın hayatını kaybetmesiyle birlikte son buldu. Ama bu kardeşler uzun bir süre yaşamış oldu. Ve sonunda mutlu bir şekilde dizimizi noktaladık. Aynı şekilde arkadaşlar, Yoksulluk dizisi de altı tane kalmış, hüzünlü, mutsuz ve herkes tarafından dışlanan kardeşleri canlandıracak. Ve bu şu olasılığın olma ihtimali çok fazla. Ben altı kardeşin de uzun soluklu bir şekilde diziye devam edeceğini düşünmüyorum. Maalesef Kardeşlerim dizisinde olduğu gibi bu kardeşlerden biri, ikisi veya üçü yavaş yavaş hızlı bir şekilde olmasa da diziye veda eder diye tahmin ediyorum. Bunu da neden anlatıyorum? Bu dizide arkadaşlar yüksek bir ihtimalle Kardeşlerim dizisini bizlere izliyormuşçasına bir hava katacak. O yüzden Yoksulluk dizisine şans vererekten dizimizi iyi yerlere getirebilir ve bu diziye Kardeşlerim dizisinde tanınmış önemli oyuncuların transfer olmasını sağlayabilirsiniz diyorum ve yavaştan videomun sonuna doğru geliyorum. İlk başta da bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar, yorumlara bir video linki koydum. Lütfen ama lütfen destek amacıyla yorumlara bir saniye göz geçirip o videoyu da izlerseniz gerçekten beni çok ama çok mutlu edersiniz diyorum. Ve beni ilk günden bugüne kadar destekleyen bütün destekçilerime, bütün takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda yeni sezonun başlamasıyla birlikte birkaç diziyle analizi tahminiyle sizlerle birlikte olacağız diyorum ve burada videomun sonuna geldim. Videomu beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutma diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.